Da. Kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi merak ediyorsunuz. Hemen basitçe anlatayım. Her şeyin başı iki kız kardeş. Biri sihirli güçlerle doğdu, diğerinin hiçbir gücü yok. Kardan adam yapmayı severlerdi. Ana yapma, çok yüksek. Uçtum. Wow! Anne baba imdat! Ve bam! Tüm kapılar kapandı. Kız kardeşler ayrı düştü. En azından anne babaları vardı. Anne babaları öldü. Aa, merhaba ben Anna. Yeni tanıştığım biriyle evleneceğim. Elsa havaya uçacak. Kar, kar. Aa, kaçın! Sihrim kar tanelerinden akıyor. Dirildim. Benim buzdan sarayım. Benim buzdan sarayım. Git buradan Anna. Piu piu. Kalbim.
Aman tanrım.
Yalnızca gerçek aşk seni kurtarabilir. İşte gerçek aşkın öpücüğü. Sen buna değmezsin. Ne mi oldu? Ben kötü adamım.
Ne?
Ana ebediyen donuk halde kala kalır.
Ana.
Ama sonra çözülüyor. Aa, ardından Elsa sihirli ruhları uyandırıyor ve zorla krallığımızdan sürülüyoruz. Tek umudumuz geçmiş hakkındaki gerçeği bulmak ama nasıl olur bilmiyoruz. Tabii Elsa'nın duyduğu o sesler işi hallediyor. Sorusu olan var mı?